Lednev topun başında. Maçın hakemi Çağdaş Altay son kontrollerini yaptı. Ve mücadele başladı. Zabarni pası verdi. Sirota. Sidiley. Ferdi. Ferdi pası aktarıyor. Ceza sahası Valencia. Tehlikeli atak. Ortaya doğru son anda kapandı ve topu aldı kaleci Boyko. Bu arada yaşanan bir sakatlık. İlk tehlikeli atak Fenerbahçe tarafından geliştirildi. Hemen kullanıldı atış. Pelkas çalımı attı. İkinci hareket. Araya giriyor Şepelev. Yeni bir atak şansı. Pelkas bıraktı. Solda boşluk. Ferdi içeri baktı. Şimdi uzak noktaya doğru kaleci Boyko. Osayi Samuel. Şimdi sağ kanada Gustavo pası aktardı. Osayi Samuel içeri yöneldi. Gustavo. Zayt. Solda boşluk. Atak tehlikeli gelişiyor. Ferdi şut pozisyonunda topu dışarı gönderdi. Ferdi'nin vuruşu sonuç getirmiyor. Oynadı. Valencia'dan baskı. Boyko'nun vuruşu. Zayt ayak koyuyor. Tekrar top Fenerbahçe'de, atak tehlikeli gelişiyor. Sağ kanada Osayi Samuel. Sağ kanatta atak sürecek. Duvar pası düşüncesi Zayt. Tekrar top önünde. İçeri bıraktı. Pelkas'tan vuruş Boyko. Üzerine gidiyor top kaleci Boyko'nun. İşte tekrar izledik bu hata. Lednev. Lednev'den pas. Şepelev koştu. Şimdi sol kanada. Rodriguez. Uzaktan vuruş, Altay kurtardı. İkinci pozisyon. Attila Szalai, top dışarıda, korner. Sert gelen vuruş. Altay başarılı. Rodriguez. Pres Dinamo Kievli oyunculardan ve sağ kanatta atak şansı Ramirez. Ramirez'den pas. Sidorçuk bıraktı. Atak tehlikeli gelişiyor. Lednev kaleye baktı, vuruşu ve korner.
Tekrar Gustavo. Ferdi. Mesut. Mesut. Şimdi ortaya pas aktardı. Vuruş Pelkas. Top kalecide kalıyor. Boyko. Şepelev. Novak alamadı. Çigankov sağ tarafa Ledniev. Ledniev karşı karşıya, Ledniev golü atıyor. Mesut görüntüde. İkili bir baraj. Önemli bir duran top şansı olabilir Fenerbahçe adına. Mesut. Mesut falsolu top, kaleci Boyko yumrukladı. Pelkas. Zayt. Valencia. Sağda boşluk. Osayi Samuel. Luis Gustavo. İçeri doğru Pelkas, tek top, gol pozisyonu. Bir plase Valencia, ikinci pozisyon, bu gol kaçıyor. Gustavo sol tarafta, Ferdi boşluğu buldu. Baktı içeri, ceza sahası, kaleye doğru Boyko sektiriyor. İkinci pozisyon, tehlike uzaklaştırıldı. Yine Ferdi baskıya gitti. Top dışarıda. Taç kullanılacak. Zayt. Tekrar topu aldı. Yine Ferdi. Ferdi içeri yöneldi. Ara pas yolladı. Şimdi ceza sahası Mesut bir çalım attı. İkinci hareketi yapamadı. Luis Gustavo kaleye baktı. Uzaktan vurdu. Top dışarı gidiyor, out. Gustavo. Brezilyalı milli oyuncu. 34 yaşında. Marsilya, Wolfsburg, Bayern Münih, Hoffenheim formaları giymiş. Önemli bir isim. İşaret geldi. Valencia geliyor. Vuruşunu yapıyor Valencia. Çok az farkla dışarı gitti top. Boyko uzandı. Top out'a çıktı. Geri dönüşlerde savunmayla iyi koordine olmaları, bunların hepsi tabii çok belirleyici. Bu arada atak, Zayt pası verdi. Valencia. Gustavo sağ kanada. Osayi Samuel. Şimdi içeri doğru gol pozisyonu, Valencia ayak koyamadı. Kale sahası içinde. Son vuruş gelmiyor. Valencia üzülüyor. Ve kaçan fırsat.
Luis Gustavo ve ilk yarı sona eriyor değerli futbol severler. İlk yarıda Dinamo Kiev üstünlüğü var. 28. dakikada geldi gol. Ve maçın ikinci yarısı başladı değerli futbol severler. Novak, Ferdi, Tisserand hücuma katıldı. Uzun mesafeli top. Valencia içeride. O indirdi. Bir vole Pelkas'tan isabetli değil. Ve top dışarı çıkıyor. Pelkas Yunan oyuncu görüntüde. 27 yaşında Pelkas. Tisserand, Zajc ve Mesut. Osayi Samuel'e gelmedi. Dönen top Tisserand. Zajc. Novak. Miha Zajc. Mesut çizgide. Mesut içeri yöneldi. Pası aktardı. Savunma arkasına. Pelkas koştu, gol! Gol, gol, gol! Top ağlara gidiyor, gol! İki klas ayak. Çok iyi paslaşıyor ve gol geliyor. Mesut adeta ölçtü, biçti. En doğru yere pası aktardı ve gol geldi. 1-1. Gol Pelkas. 63. dakika. Usta işi pas. Klas bir son vuruş, dokunuş. Tekrar tekrar izliyoruz golü. Bacaklarının arasından top Boyko'nun filelere gidiyor. İşte tek vuruşta Pelkas Kedziora'nın müdahalesine fırsat vermeden topu ağlara gönderiyor. Fenerbahçeli taraftarlar golün sevincini yaşıyor. Skor 1-1 Atatürk Olimpiyat Stadı'nda. Korneri kullanmak üzere çok hareketli ceza sahasının içi. İrfan'ın ortası arka tarafa doğru kafa, kale sahası, top dışarı gitti. Samatta atak yaptı, bakıyorum. Bir kez daha korner.
Şaparenko. Şaparenko pası aktardı. Mikolenko savunma arkasına Şaparenko. Şaparenko son bir müdahale ve korner. Çok tehlikeli bir atak ve Nazım müthiş bir müdahalede bulundu ve golü engelledi. Ceza sahası içi çok kalabalık. Son çizgi önünde top çıktı mı diye baktık. Yerden vuruş, kale sahası ön tarafı. Tisserand uzaklaştırdı. Uzaktan bir şut daha ve kaleci Altay topu alıyor ve maç sona eriyor. Hazırlık maçı bitiyor. Fenerbahçe 1, Dinamo Kiev 1. Bu hazırlık maçının sonucu.